Merhabalar. Şimdi sizlere palmiye ağacının yapımını anlatmaya çalışacağım. E, palmiye ağacı için, yaprakları için e, bir tam şeridi dörde bölerek başlıyoruz. Önce ikiye böldüm. Sonra ikiye böldüğüm şeridi de ikiye bölüyorum. Yani bir tam şeridin dörtte birini kullanmış oluyoruz. Ee, yaklaşık olarak zaten e, bir tam şerit elli santimdir. Onun dörtte birini kullanıyoruz. Şimdi şeridimizi kestik ve kırma aletimizin kesik ucuna yerleştirdik ve sarıyoruz. Çok sıkmadan. Sonrasında şeridimizi aletten çıkartıyoruz ve cetvelde on dört milimde açtırıyoruz. Ya da e, burada ben tüm yapraklar eşit olsun istemiyorum aslında. Sardıktan sonra direkt kendi halinde bırakabiliriz bu şekilde. Cetvel kullanmaya gerek yok. Sonrasında açık olan kısmı yapıştırıyoruz ve sıkıca bastırıyoruz. Yapıştıktan sonra her iki tarafından bastırıyoruz ve yaprak şeklini almasını sağlıyoruz. Bunda işaret ve baş parmaklarımızın arasında ve bu şekilde bir ileri bir geri bastırarak yaprak şeklini verdirtiyoruz. Evet. Bu şekilde tam yedi tane yaprak yapacağız. E, yapraklarınızın boylarını yapacağınız e, palmiye ağacının büyüklüğüne göre değiştirebilirsiniz. E, ölçülerini ben aşağıya yazacağım. E, büyük boylarda da aynı şekilde yöntem bu. Sadece şeritlerinizin boyunu e, uzatacaksınız. O kadar. Onun dışındaki yöntem aynı. Şimdi bunlardan yedi tane yapıyoruz. Evet, yedi tane yaprak yaptık. Bunları şimdi bir araya getireceğiz. Ama getirmeden önce ben gövdemizi de yapmak istiyorum. Gövdemiz için e, katlama tekniğini kullanacağım. Bunun için altı santim uzunluğunda ölçüyorum şeridimi. Şu şekilde altı santim. Evet. Ölçtüm ve bu şekilde katlıyorum. Ve şerit bitene kadar tüm şeritlerinin zikzaklar yaparak katlayacağım. Bastırıyorum. İyice. Evet. Tekrar üstüne gelecek şekilde şeridimi katlıyorum. Bu şekilde. Ve tüm şerit bitene kadar ve aralarına da e, yapıştırıcı sürerek Yapıştırıyorum. Böylece açılmasını engelliyorum ve e, gövdesini oluşturacağım bu şekilde. Evet. Ben bitireyim. Tekrar görüşelim. Evet, ben sardım ve şurada bir parça arttı. Bunu kesiyorum. Evet. Gövdemiz hazır. Zaten e, rahatlıkla şekilde alıyor. Şimdi bunu bekletiyoruz. E, şimdi yapraklarımızı bir araya getireceğiz. Burada yukarıdan başlayacağız. E, gerekirse iğnelerden de yardım alabilirsiniz. Evet. Şu şekilde ben size göstereyim. İlk önce yapıştırmadan e, ve palmiye ağacını da göz önünde e, bulundurarak şeklinizi oluşturabilir ve yapıştırabilirsiniz bu şekilde. Evet. Ben ilk önce şeklimi oluşturuyorum. Sonrasında da bunları tek tek yapıştıracağım. Evet. Şimdi buradan başlıyorum. Sürüyorum. Çok sürmeyeyim, tutacak kadar. Çünkü çok sürünce daha zor yapışıyor ve kuruma süresi uzuyor. O yüzden şu şekilde yapıştırıyorum. Biraz indireyim aşağıya. Evet. Bunu da yapıştırıyorum. Biraz ayrık yapabilirim. Geniş tutup da. Evet. Bu şekilde yapıştırıyorum. Buradan iğnelerden de yardım alabilirsiniz. Eğer bu şekilde zorlanırsanız. Bakıyorum şeklime. Evet. Böyle olması güzel. Tabii palmiye ağacının yapraklarını da dallarını da göz önünde bulundurarak o şekilde şeklinizi oluşturabilirsiniz. Evet, şunu da buraya takıyorum, yapıştırıyorum. Evet. Bunu da yapıştırıyorum. Evet. Sonrasında bu tabii ki kuruyacak ve dalımızı yapıştırmak için şu şekilde bakın. Evet. Uç kısmına ve yanlarına sürüyorum.
Evet. Yapıştırıyorum ve kurumasını bekliyorum. Evet. Bu şekilde yapıyorum. Tabii ki kurumasını bekliyorum. Ee, evet, palmiye ağacımız kurudu. Ee, sapını biraz daha uzun tutarak ikili bu şekilde çalışabilirsiniz. Ben bunu bir projede kullanacağım için ikili olarak çalıştım ve sadece sap kısmını uzun tuttum. Birini altı, diğerini dört santim olarak yaptığınız zaman, e, bu şekilde ikili bir palmiye ağacı yapabilirsiniz. Projelerinizde kullanabilirsiniz. E, bu şekilde bakın, aynı şekilde bu da büyük boy bir palmiye. Daha büyük çalışmalarda kullanırsanız bakın bu da bu şekilde boy boy yapabilirsiniz. Evet, projelerinizde keyifli palmiye ağacı yapıp e, kullanabilirsiniz. Ben bunu farklı bir projede kullanacağım. Onu da zaten sonraki videolarımda göreceksiniz. Evet, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.